Şunu aşağı indirsem Ümit şöyle. Ağırlık yapsam şuna.
Ne abi?
Yes! Yes!
Evet! İşte bu be.
Şükür be. Aa gel Ümit, fındık ezmesi olacağım. Ümit fındık ezmesi olacağım. Kaçamıyorum. Hayır. <laughs>
Allah Allah. Abi şuradan okumamız lazım ya.
Stop.
Tamam, hazır mıyız? Bum.
Güm güm güm.
Allah!
Yay! What?
Kırıldı.
Killer Wasps, katil arılar. Ümit benim ateş ettiğime sen şey yapacaksın.
Tamam. Patlattım.
Sıkacaksın.
Kaçıyorum abi.
Göremiyorum, göremiyorum.
Nerelerdesin? A Tamam.
Gördük, arkanda arkanda arkanda. Patlat. Nice.
Kaçalım.
Arıların senfonisi başladı. Yukarıda yukarıda yukarıda. Patlat.
Nasıl geliyor?
Solda. Oy Ümit dibimde dibimde.
Patlattım.
Ümit geldi, soktu beni. Ümit sokuyor bu arılar.
Dök abi dök.
No no no. Oh no. Oğlum.
Abi seni tutturamadın.
Evet tutturamadım hiç. Dur şuna yaptım.
Tamam, bir tane tutturdun. Onu patlattım.
Tamam. Öbürü nerede? Şurada. Dur şurada. Biri bu.
Geliyorlar.
Tamam.
Tamam, patlattım.
Oy nasıl sokuyor terbiyesiz var ya. Nerede? Solda. Dur şurada. Geldi, tutturdum.
Kaç abi.
Sık sık. Çok güzel.
Tamamdır.
İlerlememiz lazım. Oy.
Gidelim. Allah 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 Allah. Kaç oğlum kaç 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 kaç.
Ay, umuyorum bu sonuncusuydu diyor.
Şuradaki kapağı açmamız lazım.
Ay daha fazlası için hazır ol dedi. Ümit korkuyorum.
Şuradaki kapağı açmamız lazım.
Şuna sıksam.
Tamam. Yo, hiçbir şey olmadı.
Yok, şunu ağırlık yapacağım şuna. Yo, ona tutunmuyor.
Buna da gitmiyor. O zaman şu tarafa bir bakalım.
Evet, o tarafa gidilecek. Allah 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 dedi Genç Osman. Burada şey var.
Ee?
Yine zıplamalı boing boing var. Boing.
Abi şuna geçtim de buradan buna geçmez ki.
Şöyle yapsak.
Yok.
Yok. O zaman şunun içine. Aa bir şey doldu Ümit.
A, oldu.
Patlat patlat onu. Aa üstü çıkıyor.
He, tamam ben seni getireyim öyle bir.
Birimiz oraya gidecek. Sen oraya gideceksin. Ha bunu bunu.
Tamam abi ama sen bunu doldurman lazım önce abi burayı.
Şunu ha üzerine bindiğimin mi var aynısından?
Evet.
Ha tamam tamam şimdi ben sadece orada var sandım onu. Şimdi dur.
Gel doldur, oradan üstüne çık, ben seni uçuracağım.
Tamam nice. Şimdi şuna dıgı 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 dıgı.
Hazır baba, geç içi üzerine.
Tamam. Haydi bakalım.
Uçuracağım seni Hasan abi.
Haydi uçur beni ümidi. Dur. Höveley.
Hemen karşıya geç abi.
Dur ben karşıda tamam.
Bum.
Lan!
<chuckles> Yetiştiremedim be.
Aa! Aa! Tam ölmedim.
Yok abi çıkacak.
Tam ölmedim. Ölmedim ölmedim en azından.
Tamam doldur.
Ama çok hızlı olman lazım ya. Çok gıcık. Hemen bitiveriyor. Bir dakika bekle. Şuradan zıplayayım. Boing.
Abi diğerini de doldur. Çünkü oradan da seni uçuracağım.
Doldurdum zaten onu ben. Bekle.
Tamam.
Tamam.
Hazır mıyız?
Evet.
Bum! Çok iyi.
Uçtum, geçtim. Tamam.
Onu da uçuracağım abi, karşıya uçacaksın
Fire it up, May.
Tamam.
oradan. Hadi bakalım.
Yolla. Hayır, R birmiş. Tamam.
Helal.
Daş yaptım. Ne olur ne olmaz. İndim Ümit ben buraya.
Helal be.
Aa, senin gelmen lazım.
Hey, May, I think there's a bridge here.
Ben nasıl geleceğim?
Let's knock it down then.
O zaman burayı patlatalım. O zaman ben...
Sen o köprüyü indirmen lazım abi. Evet ama işte o tarafa kadar ulaşamıyorum. Hasan abi anladım. Bak oradan tahtalara kadar f- yapacaksın abi. Bana yol yapacaksın. Sola doğru altın rengi tahtalara doğru doldur.
Tamam. Şöyle.
Doldur doldur. Ben de orayı patlatacağım oradan. Evet abi getir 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 getir.
Ha, bunlara tutunuyor doğru. Dur bitti, bekle.
Ve hadi bakalım. Yes!
Evet, orayı yaktın, şimdi oldu. Yes. Şimdi o indi aşağıya, gel.
Geliyorum. Geliyorum.
Geliyor Ümidi.
Çok şükür. Sık baba.
Hoş geldin Ümit. Allah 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 Allah. Allah Allah, ben her yeri boyayayım da şöyle bir.
Eee, nereden açacak la?
Abi o e, ha dur.
Dışarıda bir şey ipe bağlı.
Şuna şuna Ümit, şuna sık gel.
Tamam geldim.
İçeriye ateş et, o onu kaldıracak bak.
Güm. Hemen geçelim abi. Yo. Ha ben yapacağım kendim tamam. Geç abi.
Hah. Koş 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 koş. Yes baby. Yes baby.
Lan.
Cumhurlaps. Anam.
Niye sağ sol yapmıyor? Heh.
Ben de yapamadım. Aa, yapamadım ben de. Ha, yön vermemek lazım. Hop geldim.
A, davul var.
Ne davulu la? Aa, ha o davul şey için ya. Dur şuraya yakılacak herhalde. Ben oraya şimdiden dökeyim bal mumunu.
Interesting mechanic.
Onları duyduğun zaman diyor.
Looks like some
Var.
Aa, ne yapmış bunlar?
type of tug of war.
Bisikletli tuzak hazırlamış ya.
Abi bu yine takılma yeri. Takılalım mı devam mı gidelim?
Yo yo, devam edelim biz ya. Ama şu ne?
Aynen ya boş ver. İşte ona basacağız, oradan mini game başlayacak.
Ha, bu mu takılma yeri? Ha yok, boş ver mini game'i ya.
Aynen.
Aa, futbol topu buldum Ümidi.
<chuckles> Ana!
What?
Aha!
Aha Ümit. La, ölüyorsun san.
Doing.
Aa, tutunacağız mı acaba bir şeyle?
They knew what I threw it at.
Yok abi yok, yol burada.
Yeah, sorry about that.
Ha.
Ağacın içinde nasıl su akıyor ya?
Rose and I used to play with it all the time.
Abi işte.
Just another thing the squirrels have taken from us.
Buradan aşağı falan. Ha, yukarı çıktık zaten. Tamam, devam ediyoruz o zaman. Nereye devam ediyoruz Ümit?
Abi sağda yol. Kapıyı kırdım ben.
Neresi la? Ha şu mu?
Aha ora sol.
Ha tamam.
Evet ora.
Şuradan. Abi çok güzel değil mi ama?
Çok güzel abi manzarası falan.
Bir de neye basınca daş yapıyordu bu? Kare değil mi?
Kare.
Oh, man.
Ben de yapmıyor. Ama neyse yürü.
My legs hurt.
Aa, bacaklarım ağrıdı artık diyor.
When we get out of this mess, I'm having a cold beer.
Bulduk be.
I'm having two.
Soğuk bir içecek istiyorum kendime.
What if we're stuck here? You know,
Burada diyor sıkışıp kalırsak diyor ne halt edeceğiz diyor. Yalnız arılardan kurtulduk herhalde biz.
Bell!
Abi arıları işte ilk turunu atlattık arıların.
Stop talking and keep
Abi inşallah başka bir şey yoktur.
Boss
running.
Bir de boss arı gelirse artık.
bence boss arı da gelecek.
Gelmesin mümkünse, yetti gari. Geldik buraya, mayın.
Şey mayın diyorum. Ee, kömür madeni gibi bir şey.
Aha.
Bu ne ya?
O zaman görüşürüz abi.
Abi bunlar palamutları. Nereye gittin?
Çıktım yola.
Ben de çıktım yola o zaman. Geliyorum Ümidi.
Allah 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 Allah.
Darat darat dat dat. Ya çok zevkli.
Abi R bire hazır ol. Hop.
Hop güm. Hugo gibi ya, Hugo.
Aynen.
Hayır, yanlış R bir yaptım bir an.
Hop.
Oğlum bu ne?
Aynı Hugo gibi valla.
Ben yanlış yere mi gidiyorum acaba?
<chuckles>
Yo, ikimiz aynı gidiyoruz. Nereye gidiyor acaba bu tren rayları diyor.
Tamam. Hop. Hayır, yetiştiremedim.
Ümit karşımdan bir şeyler geliyor.
Orada çok hızlı ol abi. Tamam. Bana çok kötü denk geldi.
Ay ay.
Yan yana denk geldi.
Uy, son anda gördüm var ya. Oğlum aynen Hugo bu.
<chuckles>
Ay son anda kapıda geç Hasan. No, geçtim.
Helal.
Ümit.
Arkandayım.
Aa, çok korkuyorum şu an, çok.
Abi arkandan vagon geliyor.
Kesin hata yapacağım. Kesin hata yapacağım. No no no. Onu.
A, ben öldüm niye?
Onu. R bir. Ümit sallanıyorum ben. Ee, şuradan sallan.
Vagon mu yakaladı beni ya?
Bir daha. No! R bir yaptım. Dash yapacaktım tüh.
Tamam. Allah Allah.
Yaptım.
Orada vagon çarptı bana.
Şuradan şuraya R bir. Nice, gidiyorum şimdi.
Tamam. Ve
Ya bu çok zevkliymiş. Bunun üç boyutlu oynadığını düşünsene bunu.
Oba! Oba!
Aa ben geldim bir yere, indim. Ben geldim.
Geliyorum ben de abim.
Ümidi Zıbabı geliyor. Ben etrafa bakayım. Şurayı yakmamız lazım. Hazırlayayım şimdiden. Çıkı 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 çıkı.
Geliyorum. Selamlar Hasan abime.
Aleyküm selam Ümidi.
O havada yaktım.
Oo baby. Şimdi.
Abo, geldik çılgın bir yerlere.
Aha. The Vault. Kasaya bul. Kasaya geldik.
Çevirin diyor.
Ha, burayı daha hiç geçemedik diyor.
Ama burada Miss Q bizi engelliyor diyor.
Buradan ee, şu etrafa bir bakalım. Var mı bir şey? Yok, tamam.
Hasan abi yine altın renginde. Burayı dolduracaksın.
Şunlara şunlara sıksak şöyle.
Tamam.
Ama
Hiçbir şey olmadı.
işte bunun bir yönü var diyor. Bak yönüne doğru diyor.
He. Tamam abi bak ne yapacağız abi biliyor musun?
Çevireceksin diyor.
Yukarı soldakini sen dolduracaksın, ben patlatacağım.
Aa bak dönüyor.
Sen dolduracaksın, ben patlatacağım. Doldur onu.
Şöyle patlat. Ağırlık yapacak ki dönecek o Ümit.
Tamam. Aşağı inince patlatacağım. Sen diğerini doldur abi. Diğerini doldur şimdi.
Tamam dur.
Doldur doldur. Diğerini doldur.
Aa açıldı.
Aha oldu bile.
Bir tanesi açıldı.
Biri oldu. Ama ben şimdi hemen diğerini... Ah!
Arı geldi.
Arılar geldi.
Ümit arı geldi.
Şunları bir öldürelim.
Aa!
Oha! Oha! Oha!
Oğlum bu nasıl sokuyor?
Bütün arılar gitti. Sık abim sık.
Vay arı vay. Ümit yediler beni.
Tamam abi seni bekliyorum ben orada.
Tam geldim. Ya arkadaş.
Sık abi arılara sık. Ben kaçıyorum. Hop. Hop.
Abi vallahi ölümüne geliyor. Anca ölümüne geldiği zaman nişan alıyor bu terbiyesiz. Baksana.
Hop.
Kaçma. Aa gene öldüm. Tamam.
Tamam abi bir tane arıyı patlattım.
Dur. Kaç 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 kaç. Kaçtı bir tanesinden.
Doldurdun gördüm.
Bir tane daha doldurdum.
Patlattım.
Birine daha yaptım Ümit.
Tamam. Onu da gördüm patlattım.
Kaçtım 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 kaçtım. Şu terbiyesi de yaptım. Oy!
Çok iyi.
Onu da yaptım.
Patlattım.
Yes artık.
Uh devam.
Ses geliyor hala.
Dök abi dök hemen sen şu. Aa gelmiş yenisi.
Ha bittiler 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 tamam. Neyin yenisi gelmiş?
Kırmızı yandı benim ekranım.
Bir tane daha arı var bir yerden sesi geliyor. Ay! Ümit bende de kırmızı yandı bir yerde. Neyse boş ver ya.
Aynen abi aynen.
Biz devam edelim.
Bug'a girdi herhalde.
Sokarsa anlarız.
Neyse sen doldur abi devam.
Tamam.
Üsttekine.
La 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 la.
Aynen aynen aynen. Doldur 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 doldur.
Çevir ümidi.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. O aşağı inince abi diğerine doldur. Ben de patlatayım hızlı dönsün.
Tamam. Ağırlık yapalım çünkü ona.
Aynen aynen. Sen şimdi diğerine doldurmaya başla abi.
Dur ama geçsin ki öyle ağırlık yapsın. Aha.
Boss geldi.
Aha.
Hasan abi bombala.
No.
Bombala.
Ümit göremiyorum. O ne? Eşek arısı. Aa, içimden geçti. Dur Ümit göremiyorum. Oğlum bu ne bu?
Abi sen bana dolduracağım ben patlatacağım hadi.
Aa, biraz doldurdum.
Hah.
Doldurdum doldurdum Ümit.
Tamam.
Manuel atış yapıyorum vallahi artık. Baba bak.
Arkasını denk getirmem lazım.
Evet bu.
Hı, denk geldi.
Bu ne var elinde onun?
Vurdum.
Aha.
Yarısı gitti abi devam.
Oy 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 içimden geçti.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Abi var ya.
Doldur abi. Bir daha vurdum. Şimdi bana mı geliyor?
Biraz daha doldurdum gibi.
Evet. Doldur baba doldur.
Mir nerede? Göremiyorum bir dakika. Nişan almıyor ya.
Bana saldırırken sen doldur abi. Sana saldırırken ben de tamam.
Doldurdum doldurdum. Dur. Güzel.
Çok iyi. Yarıya indi canı.
Baya. Uş üstümden geçti.
Boss değil ama ha bu asker. Tamam.
Doldurdum baya. Abi her türlü vuruyor terbiyesiz.
Hemen vurdum.
Aha patladı. Öl artık. Aa öldüm.
Doldur.
Geldim. Seni terbiyesiz seni.
Kaçıyorum. Doldur. O benimle uğraşıyor.
Dur. Bir yakalarsam onu. Hah. Ümit doldurdum bir sürü.
Tamam. Vurdum.
Yapıştır işte bu.
Öldü. İşte bu.
Oh şükür ya Rabbim.
Devam çevirelim abi. Bir kill kaldı.
Devam edelim ya, devam edelim. Her bir şeyde bir şey geliyor. Anladın mı?
Abi sen diğerini doldurmaya başla ben bunu kıracağım.
Tamam şunu doldurayım ağırlaşsın.
Attım.
Görmüyorum. Ha.
Çok iyi.
Dur biraz daha doldurayım. Ağırlaş ağırlaş ağırlaş.
Doldur, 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 doldur.
Bir tane daha klik yapacak şimdi. Şuna da atayım biraz.
Evet abi diğerini doldurmaya başla. Ben de bunu kırayım.
İnmiyor. Doldur.
Devam doldur abi devam doldur.
Tam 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 hadi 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 hadi.
Döndürmeye devam.
One hour later.
Abi yok yok. Ee, o ucu ona gelecek sonuncusu. Patlatsana onu sen bir.
Böyle böyle.
Şunu mu?
O sağdakini patlat bir.
Tamam.
Tamam, şuna dolduracağım ben daha. Dol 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 dol.
Doldur abi doldur.
Devamı da gençler bir sonraki videoda olsun. Ee, sizlerden güzel bir destek gördü.
Oy.
Seviyorsunuz. Biz de çok seviyoruz. Eğlenceli. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Devamını da çok kısa bir süre içinde çekeceğiz. Merak etmeyin. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.